Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur yalnız bir cüz'i tahribatı, bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan, dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor. Belki 1000 seneden beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletler ile dehşetli rahlelenen kalbi umumi ve efkâr-ı âmmeyi ve umumun bahusus avam-ı mümininin istinatgâhları olan İslami esaslar ve cereyanlar ve şairler kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyi Kur'an'ın icazıyla o geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçlarıyla tedavi etmeye çalışıyor.